Ee, da, kendisi daha önceden basketbolla ilgileniyormuş. Müziğe başladığında bırakmış. Ee, peki müziğe başlamasaydı basketbola devam eder miydi?
Ee, onu maalesef fiziksel sebeplerden <laughs> dolayı devam edemeyeceğim için bıraktım zaten. Ee, basketbolcuydum ben, dokuz yıl oynadım.
Niye?
Profesyonel oldum.
O dönemde mi boyattı?
Ee, ya ben aslında bayağı küçükken e, normal arkadaşlarımla aynı boydaydım.
Ama bu yani, efendim
<laughs> Arkadaşlarımla aynı boydaydım. Sonra bir baktım işte bir on yaşında, on iki yaşında.
kaç yaş kaçtı? on yaşındayken falan mı? O zaman tabii ortalama aynı.
Yaş on üç oldu. İnsanların işte normal gelişimi devam etti. Benimki öyle kaldı. Ben on üç yaşından beri aynı boydayım.
Ama topukluyla falan yine uzunsun yani, hani bir sıkıntı.
<laughs> Tabii genelde o yüzden böyle topuklu topuklu giyiyorum.
Abi ben kendisiyle barışık adama bir alkış almaz mıyız yani, hani bu konuyu konuşan adama?
Evet ya. <laughs> Çok şeker.
Teşekkür ederim. Aslında bir şey söyleyeceğim. Yani e, herkes
Ne oldu kardeş, köpeğini mi kaybettin böyle bir böyle bir ıslıkla mıslıkla hüt diye.
sadece
Evet pardon Murat'cığım.
öyle.
Abi bir şey söyleyecek Aslı'ya.
Öyle.
He.
Aslı'ya bir şey söyleyeceğim dedim.
E, evet Aslı'cığım, işte ben öyle bırakmak zorunda kaldım. E, müziği tercih etmişim. Herhalde iyi ki tercih...
Büşra ama olsun Aslı da diye. Büşra.
Büşra, Büşra özür diliyorum.
Olsun Aslı diyelim.
Büşra, çok pardon.
Ceyda da yandan olsun olsun bırak çocuk konuşsun devam etsin.
Aslı olsun boş ver.
Aman Aslı olsun kırmayalım Aslı olsun diye. Evet.
Büşra'cığım, e, o yüzden bırakmak zorunda kaldım ama iyi, iyi ki
Büşra,
Efendim?
de müziği tercih etmişim, devam etmişim.
Murat'la ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorsan bak çok güzel kara kalem resim karikatür yapıyormuş. Doğru mu abi?
Evet, yapıyorum.
Harika.
Çok güzel bir isim hatırlıyor.
Aa, gitar çalıyor.
Ne?
Atatürk koşularında yüzmede madalyaların varmış. Atatürk koşularında? Sen niye millet koşarken yanda yüzmeyi niye <laughs> niye böyle?
Ondan madalya.
Bu bilgiler ne acayip geliyor bana. Niye böyle geliyor? Bende mi normal geliyordu? Bende mi bu hale geliyor acaba? Atatürk koşullarında ve yüzmede. Ve yüzmede mi? Ve veya ha?
Evet, evet, evet.
Bebe ya.
Evet.
Ayrıyetten.
Ayrıyetten günde dört saatten fazla uyumazmışsın.
Ee, o mecburen aslında tercih ettiğim için değil. Ee, öyle bir, bir uyandığım zaman bir daha uyuyamıyorum. O yüzden öyle bir durumum var.
Ondan. Biraz atma huyun varmış.
Evet, atarım. Güzel atarım.
Arkadaşın ata demiş bunu.
<laughs>
Küçükken Kuşadası'nda mezarlıkta dedesinin Şahin'i ile yüz kırk yaptığını anlatıyormuşsun. Arkadaş, Şahin zaten yüz onu geçmiyordu.
Güzel oldu.
Sen motoru zorlamışsın biraz.
Ya işte
Sadece sadece atmayı değil motoru da zorlamışsın ya.
ya çok güzel böyle atışlarım vardı eskiden, evet.
Peki.
Böyle ufaktan atar.
Korkusuzca spor yaparmışsın. Kayak yapmayı bilmemene rağmen ayaklarına kayakları geçirip yüz kilometre hızla kaymışsın. Sonunda uçmuşsun. Bak bu güzelmiş.
Evet, o da çok fena bir karikatür gibi, çizgi film gibi bir olaydı yani.
Peki abi şu doğru mu? Tek çılgınlık hakkın olsa büyük beyaz köpek balıklarının dişlerini söktürüp onlarla yüzmek ister misin?
Hmm.
Dişlerini söktürüp mü?
Efendim anlayamadım.
Evet.
Ne kadar iğrenç.
<laughs>
Hiç öyle bir şey. Yani şöyle dişleri olmayan köpek.
Daha da kötüsü var, onu söylemedim. Büyük beyaz köpek balıklarına e, ayıların postunu yüzüp onlara sarıp öyle falan.
Falan. <laughs>
Eyvah, ben buradan böyle panter şeklinde.
İyice.
Yok.
Yok yok bir daha yapmayacağım.
Panter Emel.
Yok yok bir daha yapmayacağım. Ha.
Panter Emel.
Köpek balıklarıyla çok isterim yüzmeyi. Hemen ilk ilk etapta onu yapacağım, ilk fırsat.
Köpek balığıyla Güney Afrika'da yüzdürüyorlar daha bir
İlk fırsatta.
Güney Afrika'da yüzüyorlar, bir de Avustralya'da sanıyorum.
kafesin içinde. Hindi taklidi yapıyormuşsun.
Yok canım.
Yok canım yok. <laughs> Yok derken bile yaptın. Farkında değilsin, yapıyorsun. Hindi taklidi yapıyorsun, ben sana söyleyeyim.
Tamam, okey.
Evet. Kahkahan meşhur. Allah bozmasın.
Amin.
Harika.
Amin.
Oh.